Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Su dalgalarında kırınım ve girişim. Su dalgalarında kırınım, su dalgası doğrusal olarak gelirken dar bir yarıktan geçtiğinde bazen dairesel olarak dağılır, bazen de doğru olarak geçecektir. Burada doğru olarak geçmesi veya dairesel olarak geçmesi dalga boyunun büyüklüğüne bağlıdır. Dalga boyu eğer yarık genişliğinden küçükse dalga boyu küçük olduğu için rahatça geçecek ve burada kırılma gerçekleşmeyecektir. Eğer dalga boyu yarıkla aynı genişlikte ise veya yarıktan çok daha büyükse kırınım oluşur. Dalga boyu ne kadar büyükse buradaki oluşacak dairesel görüntü daha da netleşir. Burada kırınım oluşmamış. Kırınımın oluşması için lambdanın dalga boyunun yarık genişliğine eşit veya yarıktan daha büyük olması gerekir. Burada dalga boyunu şu an için yarıktan küçük olduğu için kırınım oluşmamış. Yapmamız gereken ya yarık genişliğini azaltmak. Yarık genişliğini azalttığımızda dolayısıyla dalga yarıktan daha büyük hale geldiği için kırınım gerçekleşebilir. Ya da dalga boyunu arttırmamız gerekir. Dalga boyu nasıl arttırılır? Lambda eşittir V çarpı T'den dalga boyunu arttırmak için hızı arttırmamız gerekir. Hız artması için suyun derinliği hızı arttırır. Dolayısıyla su derinliği arttırılırsa dalga boyu artar. Dalga boyu arttığı için de kırınım gerçekleşebilir. Periyodu arttırılırsa lambda eşittir V çarpı T. Dalga boyu periyot arttığından dolayı derinlik değiştirilmiyor. Periyot arttığı için dalga boyu artar ve bu şekilde kırınım gerçekleşebilir. Ya da V bölü F formülünden değerlendirdiğimizde derinlik değiştirilmeden dalga boyunu arttırmak için frekansı azaltmamız gerekir. Frekans azaldığında dalga boyu artacaktır.
Derinliği aynı olan ortamda dalga kırınımı olmaktadır. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Derinlik her iki tarafta da aynı olduğuna göre hızları eşittir. Lambda eşittir V bölü F'ten düşünürseniz hızları eşittir. Derinliğe bağlı olduğu için. Peki frekans neye bağlıdır? Frekans kaynağa bağlıdır. Buradaki kaynağımı değiştirmeden ortam değiştirdiğinde frekans değişmeyecektir. Frekans değişmiyorsa, hızımızın büyüklüğü değişmiyorsa o zaman dalga boyumuzda ne olması lazım? Değişmemesi lazım. Peki kırınımın şartı neydi? Kırınımın şartı dalga boyunun yarık genişliğinden büyük olmasıydı. Doğru cevap 1, 2, 3 hepsidir. Yarık dalga boyundan büyük olduğu için kırınım gerçekleşmemiş. Kırınımın gerçekleşmesi için burada ya yarık genişliği küçültülmesi gerekir ya da dalga boyu büyütülmesi gerekir. Yarık genişliği azaltılırsa kırınım gerçekleşebilir. Dalga boyu arttırılırsa, dalga boyu nasıl arttırılır? V çarpı T'den düşündüğümüzde suyun derinliği arttırılırsa dolayısıyla hızı artar. Hız arttığı için de dalga boyu artacaktır. İkinci olarak eğer periyodu hızı sabit kalmak şartıyla, yani derinliği sabit kalmak şartıyla eğer periyodu arttırılırsa, frekansı azaltılıp periyodu arttırılırsa dalga boyu artar ve gene kırılma gerçekleşebilir. Doğru cevap 1 ve 3. Aynı fazlı iki tane kaynağın oluşturduğu dalgaların birleştiği noktalarda eğer tepe tepe veya çukur çukur oluşuyorsa o noktalar dalga katarı olarak geçer ve birbirlerini şiddetlendirdiği için genlikleri büyüktür. Her iki kaynağa eşit olan uzaklıktaki yere merkezi dalga katarı denir. Bu merkezi dalga katarından sonra sırasıyla sağa doğru ve sola doğru simetrik olarak tepe ve çukurların birleştiği yerlere, sönümlendiği yerlere birleştirdiğimizde düğüm çizgisi oluşur. Buna birinci düğüm çizgisi deriz. Ondan sonra çukur çukur, tepe tepe, çukur çukur, tepe tepe şeklinde oluşan çizgiye katar çizgisi denir. Bu şekilde kaynağa kadar katar ve düğüm çizgileri sırasıyla oluşur. Kaynağın üzerine gelen ve kaynağın dışına çıkan çizgiler de düğüm ve katar çizgisi oluşamaz.
Düğüm ve katar çizgileri merkez katar çizgisine göre sağlı sollu eşit sayıda ve simetrik olarak oluşacaktır. Ardışık iki düğüm çizgisi arası veya dalga katarı arası, yalnız bu sadece kaynaklar arasındaki bu doğrultu üzerinde geçerli, lambda bölü 2 kadardır veya her bir dalga katarı ve hemen peşinden gelen düğüm çizgisi arası lambda bölü 4 kadar oluşur. Kaynakların üzerinde ve dışında düğüm ve katar çizgileri oluşmayacaktır. Eğer kaynak dalga tepesi ürettiği anda, örneğin şu görülen grafikteki gibi buçuklu katlarda, mesela burada tam bu noktada buraya olan uzaklığı ne kadar? 1,5 lambda. Burada ne gelmiş? Çukur. Tam katlarında buraya ne kadar uzaklıkta? 2 lambda kadar. Dolayısıyla tepe tepe gelmiş. Bu noktada çukur çukur gelmiştir. Formülleri çıkartacak olursak burada P noktası yeterince uzak bir noktada buradaki açı teta ile buradaki açı birbirine eşit olur. Yol farkından dolayı P noktasında düğüm ve katar çizgileri oluşacaktır. Buradaki yol farkı kaynaklar arasındaki mesafeye d dersek buradaki yol farkı d çarpı sinüs alfadan bulunur. Sinüs alfa değeri de yerine koyulacak olursa xn bölü L yerine koyduğumuzda xn bölü L ve burada d eşittir xn bölü L k lambdaya eşit. Yol farkı eğer k eksi 1 bölü 2 lambdaya eşit olursa düğüm çizgileri, k lambdaya eşit olursa dalga katarı olacaktır. Bu formülleri şu an Milli Eğitim'de çok detaylı olarak işlenmiyor. Ama şu yol farkı k lambda ve yol farkı k eksi 1 bölü 2 lambda olduğunu bilmenizde yarar var. Minimum girişim şartı merkezi dalga katarından sonra birinci düğüm çizgisi gelir. Sağında da solunda da simetrik olarak birinci düğüm çizgisi gelir. Sonra birinci dalga katarı gelir. Sonra ikinci düğüm çizgisi gelir. İkinci düğüm çizgisi kaynaklar nereye koyulursa. Şimdi buradaki kaynaklarımız eğer tam bu noktalarda olursa her bir çizgi arası lambda bölü 4 olacağı için sadece merkezi katar oluşmasını istiyorsanız lambda bölü 2'den küçük olabilir.
Ama burada merkezi katarla beraber birinci düğüm çizgilerinde içine alayım diyorsanız o zaman lambda bölü 2'den büyük olması lazım kaynakları koyduğunuz aralık. Eğer siz sistemde merkezi dalga katarıyla beraber bir düğüm ve bir dalga katarı oluşsun istiyorsanız o zaman ikinci düğüm çizgisinin üzerinde en kötü kaynaklarımızın bulunması gerekir. İkinci düğüm çizgilerin üzerinde oluyorsa bu kaynaklar o zaman ikinci düğüm çizgileri oluşmaz ve aradaki gördüğünüz gibi 6 lambda bölü 4 kadar mesafe olursa merkez, bir tane düğüm çizgisi ve bir tane dalga katarı. Simetri olduğu için iki tane dalga katarı, iki tane düğüm çizgisi ve bir merkez dalga katarı oluşmuş olacak. Dalga katarı eğer yol farkı K lambda olursa, yani tepe tepe ya da çukur çukur gelmiş olur ve katar çizgisinin üzerinde olduğunu tespit etmiş oluruz. Buradaki K dediğimiz şey birinci düğüm çizgisi dalga katarı veya ikinci dalga katarı veya üçüncü dalga katarı gibi isimler verilebilir. Eğer yol farkı K eksi 1 bölü 2 lambdaysa, yani bir taraftaki kaynaktan gelen çukur diğer taraftan gelen kaynaktan tepe geldiyse o zaman birbirini sönümlemiş olur. Sönümlediği bu çizgilerin adı düğüm çizgisidir. K yerine birinci düğüm çizgisi, ikinci düğüm çizgisi gibi isimler gelecektir. Buradaki yol farkı D, D dediğimiz kaynaklar arasındaki mesafe K lambdaya eşit olacak. Buradaki sinüs değeri her zaman 1'den küçük olur. Sinüs değeri zaten 1 olsa tam kaynağın üzerine gelir ve oluşamaz. Ondan dolayı buradaki oluşacak olan çizgi sayısını bulmak için birden küçük olacak şekilde sinüs teta'yı yerine koyarsak K lambda bölü D'den buradaki K değeri çıkar. Bir tarafta oluşan K değeri birinci, ikinci, üçüncü artık K'ncı dalga katarı ve bunun simetri olacağı için aynı şekilde bu tarafta K'ncı dalga katarı olduğu için 2K artı bir de merkez olduğundan dolayı 2K artı 1 kadar dalga katarı oluşur. Dalga katarı görüldüğü gibi hep tek sayı gerçekleşir.
Yol farkı burada D sinüs teta eşitti. Bu da düğüm çizgisinde k eksi 1 bölü 2 lambda eşit. Sinüs teta'yı yalnız bıraktığımızda ve sinüs teta 1 değerinden küçük olacağına göre buradaki k değerini çektiğimizde merkezi dalga katarının sağında ve solunda düğüm çizgileri oluşacak. K'ncı düğüm çizgisini veya solundaki K'ncı düğüm çizgisini bulduğumuzda toplam düğüm çizgisi dolayısıyla 2K kadar olmuş olacak. Buradaki 2K çıktığına göre düğüm çizgi sayısı hep çift çıktığını söyleyebiliriz. Oluşacak düğüm çizgi sayısı ve katar sayısı için nelere bağlıdır? İki kaynağın arasındaki mesafe D kadardır ve kaynakta oluşan merkezi dalga katarından sonra her çizgi arası lambda bölü 4 kadardır. Burada lambdayı arttırdığımızda çizgiler birbirinden uzaklaşacağından dolayı çizgi sayısı azalabilir. Dolayısıyla lambdayı arttırmak çizgi sayısını azaltabilir. L'nin suyu arttırılırsa lambda eşittir V çarpı T'den suyun hızı artacak, suyun içerisindeki dalganın hızı artacağı için dalga boyu artacak ve çizgi sayısı azalabilir. Frekansı azaltılırsa lambda eşittir V bölü F'ten frekans azaltılırsa dalga boyu artar. Gene çizgi sayısı azalabilir. Kaynaklar arasındaki mesafeyi azaltırsak, dolayısıyla iki kaynak arasındaki mesafeyi azalttığımızda çizgi sayıları otomatikmen azalacaktır. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.